Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomuzda geçen hafta olduğu gibi bir araba vloguyla daha sizlerleyiz. Geçen haftaki video gerçekten çok güzel like'lar, izlenmeler, yorumlar gelmiş. Dedim ki hemen bir ertesi günden devam edeyim. Yani o video yayınlandıktan hemen sonra çekiyorum bu videoyu. Yani şu an zaten üstümden görüyorsunuz. Fenerbahçe sweatshirt'ü var, forması var içimde, hırkası var pardon. Yani bugün Fener'in maçı var arkadaşlar. Dershaneye yeni gideceğim. Böyle giyinmek istedim. Bilmiyorum yanlış mı yapmışım? Yani şimdi demeyin bana bugün ne zaman maç var, siz hangi gün izlersiniz bilmiyorum ama bugün maç var arkadaşlar. Zaten o videoyu izlediğinizde anlamış olmanız lazımdı bilgisayar konusunda. O videoyu izleyebiliyorsanız bilgisayar sorununu halletmişimdir. Ve hallettim arkadaşlar. Or yani kendi bilgisayarımı tamir ettirdim. Onunla şimdilik idare ediyorum. Bana göre dünkü video, size göre bir haftaki önce videoda arkadaşlar. Ben demiştim babam izliyor bu videoyu diye. Gerçekten izlemiş. Diyor lan daha dikkatli kullan hayırdır falan. Dayağımızı yiyorduk. Son anda kurtardık. Şöyle dönelim. Mesela o video hakkında biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Biri demiş ki yani kim olduğunu biliyorum zaten. Kendini biliyor. Zaten resmi koymuşumdur herhalde yorumunu. Ya orada minibüsçü şu ileridekinde adam zaten minibüsçünün durağı yoktur. Ya tamam minibüsçünün durağı yoktur ama yanaşıyorsa düzgün yanaşacak. Orada zaten yolu kapat. Orada sola dönse bile yolu kapatmayacak. Anladınız? Gerekirse orada yolu kesecek. O aşağıdan gittiği zaman arkadaşlar hop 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 hop. Şurası çok tehlikeli. Üf gördün. Yani görmediniz de hissetmişsinizdir. O aşağıdan gittiği zaman zaten birazdan göstereceğim o yeri. Oradan zaten müşteri alamayacak. Yani yukarıdan gitmesi o anda onun için daha avantajlıydı. Ama yani anlatacağım şimdi az sonra zaten, merak etmeyin. Hatta ben yolun kaydına geçeyim arkadaşlar. Çünkü telefondan çekiyorum hala ve öyle bir ayar yokmuş galiba. O hemen kayıttayken ekran şeyini değiştirme, kamera açısını değiştirme. Şurada hemen kenara çekip ben şu açıyı değiştireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kayda girdim şimdi. Şuradan düzgünce çıkabilirsem. Bakın arkadaşlar, dediğim yer şu ayrım. Yani soldan giderse zaten benim birazdan gideceğim yere çıkıyor. Yani oraya gitmişti o minibüs. Ama buradan da giderse ileriye çıkacak. Yani gri arabanın, gri Egea'nın gittiği yere çıkacak arkadaşlar. Alçağının tek farkı da durak yok. Yani burada yani durak yok dediğim müşteri yoktur. Çünkü orada ne yaya yolu var ne bir şey. Sadece araba için yapılmış bir yer orası. Bu arada geçen video fark ettim arkadaşlar. Kamera böyle telefon tutucuyu çok göstermiş. Şimdi daha iyi ayarlamaya çalıştım. Direkt bu sefer hem yolu, yani hiç arabayla ilgili bir şey değil, direkt yolu çekiyor. Böylesi daha iyi oldu. Bir de bakıyor ya. Yani bakmıyor aslında, ben kornayı çalınca baktı. Yani normalde bakmadan oraya kadar gelmiş. Gördünüz mü bilmiyorum. Dediğim gibi telefona bakamam sonuçta. Hop. Burayı düzlediler. Geçen video sadece işte üstüne taş atmışlardı da yani bir şey koymuşlardı. Bakın dediğim gibi düz geçmiş silindir, mis gibi olmuş. O karşı tarafa yapsalar daha iyi olur. Onu da yaparlar en kısa sürede ya. Bugün trafik yok. <laughs> Burası normalde çoğu zaman ana baba günü. Oho, İzmir kordonda yürüyor dayı ya. Bugün arkadaşlar hafta sonu dershanem olduğu için izin kağıdım var. İzin kağıdıyla çıkıyorum. Dershaneye gidip geliyorum zaten. Başka Zaten hafta içi kullanamıyorum babamda olduğu için araba. Bir de şu üniversite sınavını atlattım mı kendi arabalarımla, arabamla pardon ne arabaları ya, keşke öyle olsa. Kendi arabamla arkadaşlar kazanırsam videolar gelecektir arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Hava on dört derece ama başımda bir güneş var. Videoda da rüzgar sesi almayayım diye camı da açmıyorum arkadaşlar. Düşünün ne fedakarlıklar yapıyorum. Bir like atmıyorsunuz. Burayı hala kapatmamışlar, o yüzden genişten aldım. Arkamda araba olmadığını fark ettim. Önümde de yoktu. Geçen video arkadaşlar Renault'a bayağı bir şey yapmıştım. Bayağı bir değil aslında, eleştirmiştim. Aslında sadece Renault'u değil, bütün araç üreticilerini. Çünkü sadece Türkiye'de Renault marka araçlar yok. Deyip de karşımdan Renault marka taksi gelmesi de ayrı bir şey. Gidiliyor mu? Yani zaten ada içindeki o tamam öncelikli de öyle gidilmez, anladınız mı? Biraz orada fren yap, fren yapılması lazım yani. Siz siz olun, öyle yerlerde frene basın arkadaşlar. Mesela bak, sen öyle yapınca tümsekten daha mı az geçtiğini zannettin yani. Doğru zannettin. Yo, orası daha çukur, orası daha... Ama mesela bakın, burası bir okul geçidi arkadaşlar. Burada okul var yani. Hadi şimdi pazar. E, bunu hafta içi yaptığını düşün. Yaya geçidinde öyle geçtiğini düşün. Bir de bugün arkadaşlar... Aa. <laughs> Bizim arabamız Fluence'di arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz aynısıydı. Hatta plakası bile neredeyse tutuyordu. Dedim acaba o mu? <laughs> Değilmiş ama. Çok yakın ama yani. Diyordum. Bugün arkadaşlar yıkatabilirsem bir arabayı yıkatacağım. Yani araba neredeyse iki aydır yıkanmıyor arkadaşlar. E tabii kendimiz yıkamak aslında daha mantıklı. Eline süngeri alıp havluyu alıp falan fistan. Yıkamacılar da klasiktir çoğu yerde. Süpürgeyle işte o fırçayla, pardon ne süpürgesi, fırçayla yıkanır. Yavaş yavaş. Neyse, e, boyaya zarar veriyor. Bir de korona olduğu için hijyenik, çoğu zaman işte adamın ağzına maske yok falan, arabaya biniyor öyle. Yine de insan korkuyor yani. O yüzden en, yani kendi yıkaman en mantıklısıdır. Signal kapışırdım ama dua et videodayım. <laughs> Bir de onlar galiba yüz otuz, yüz otuz altı beygir mi ne? yüz on beygirlik araba. Arada yirmi beygir fark var. Ee, bak elimden ucuz kurtuldun ha. Ben E beşten devam edeyim arkadaşlar. Yan yol. Subaru ben seni önüne kal- kalma diye öyle yaptım. Sen de önüme geldin. Anlamadım. Ne işe yaradı. Taksici sola atlayacak gibi de o yüzden korna bastım arkadaşlar. Ve dediğim gibi sola da geçti. Bir de geçen videoda bir yorum daha gelmiş. Demiş yani minibüsçüyü niye sollamıyorsun mesela? Yani niye arkasında gidiyorsun? Arkadaşlar izlerseniz zaten görürsünüz. Herif hiç sinyal vermeden çıktı. Ben bir de dibindeyim. O yüzden yani. Yoksa geçerdim. Niye geçmeyeyim? Mesela trafik kurallarına göre okursanız toplu taşıma araçları binek araçların, yani binek araçlar bu konuda daha önceliklidir arkadaşlar. Eğer bir kavşakta falan karşılaşırsanız binek araçlar toplu taşıma araçlarından daha önceliklidir. Çünkü onlar e, ağır vasıta olarak geçiyor. Yani hem minibüs hem de ağır vasıta olarak geçtikleri için binek araçlar önceliklidir. Kamerayı da düzeltelim. Bir sonraki video arkadaşlar ya mekanik videosu gelir, e, yani video bulamazsam diye, ya da o her zaman istediğim araba inceleme serisine başlamış olurum. Onun videosu gelir, haberiniz olsun. Süper be. Çok güzel araba ya. Skoda V A G grubu yapıyor bu sporu.
Alper Bey'i de tokatlamadık demeyiz bundan sonra. Oto yıkamaya bakıyorum. Sıra yok da. Babam da dedi git yıkat. Şimdi üstünü falan batırırsın. Doğru dedi. <laughs> Ben de o konuda güvenmiyorum. Doğru dedi. Hoppa, son anda gördüm. Vallahi son anda gördüm orayı. Ha, bizim abici gelmiş. B M W de gelmiş. Güzel. İkisi de gelmiş. Ben de şu ileriye park edeyim. Ulan diyordum ne güzel erken geldim. Sınavım iki buçukta arkadaşlar. Ve ben park edeyim arkadaşlar. Zaten az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, dedim en son kapanıştan sonra hiç video çekmedim. Sadece arabayı yıkatırken video çektim. Onu da gördünüz hızlı bir şekilde. Ve son halini de gördünüz. Yani elimden geldiği kadar temizleyebildim. Çünkü kendim yıkıyorum ve çok alışık değilim kendim yıkamaya. Arkadaşlarım da sağ olsun bana yardımcı oldular o konuda. Beni <laughs> yolda bırakmadılar sağ olsunlar. Şimdi eve dönüyorum. Dönüş yolunda bir şey çeker miyim? Yani siz yolu izleyin. Ben bir şey olursa biliyorsunuz açıyorum. Arkadaşlar öndeki Fluence var ya, tam ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum ama araba ondan da kirliydi. Yani hatta bunun yo aynı kirlilikteydi ya. Resmen before after gibi oldu. Çok iyi oldu. Ve gerçekten önümdeki araba kadar pisti bizim arabamız. Ve dershanedeki bazı kişiler de ayıp ayıp şeyler yazmışlar üstüne. Onların da gitmesi iyi oldu. Önceki fotoğraf, yani temizlikten önceki fotoğraflarını çekemedim. Unuttum yani. Bir de dediğim gibi orada ayıp şeyler vardı. O yüzden orayı çekemedim. Ama o güzel oldu, o Fluence'ın orada olması. Arkadaşlar ben şimdi fark ettim. Kamera açısı sabahki gibi güzel değildi. Şimdi onu ayarladım. Yola devam ediyorum. Kusura bakmayın o birkaç dakika için ya lütfen. Ya ama dediğim gibi telefon tutucu olmadığı için sadece ben şöyle hızlıca kaçarım baba. Clio'yu da Böyle geçeriz. Dediğim gibi orası için kusura bakmayın. Yani bir de zaten dediğim gibi telefon tutucu sonuçta. Yani bir tripod, araç içi tripod değil bu. İlla ki yani araç hareket halindeyken zıplayınca falan oynuyor. Öyle tam sabitleyebilmek için gelirimin olması lazım. Oo, ne yapıyorsun sen ya? Citroen'in amacı neydi? Hiçbir fikrim yok. Sadece adamın önüne kırmaktı yaptığı. Yani anlamadım. Pazar şoförü diyeceğim. Büyük olasılıkla öyle ama onların da yasak saati olması lazım ya. Bak bak hiç aynı. Hiç aynaya bakıyor musun dayıcım ya? Ya tamam. Ha, ha, tamam, yapacak bir şey yok ama yani sen o zaman yavaşlayacaksın yani. Aynana bakmadı. Aynasına baksa beni görecek, zaten yavaşlayacak. Hiç yavaşlamadan girdi o viraja çünkü yani. Anlamadım yani nedir? Arkadaşlar demin bahsetmiştim. Hani kayıttan hani durdurmuştum ya, kamerayı düzelttim. Bakın gene aynısı oluyor. Ben elimden geldiği kadar fark edince bunu düzeltiyorum. Eğer fark edemiyorsam kusura bakmayın. Çünkü yola bakam, ben yola bakıyorum yani kameraya bakamam. Sallantıda oynuyor. Bakın gene oynadı yani. Burada bile sallandı. Burada bile oynadı yani mesela. Kusura bakmayın o ama kameralardan, GoPro denilenden aldıktan sonra böyle bir sabitledikten sonra illaki düzelir. Ama dediğim gibi şimdilik idareten. Bu arada kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bakın kontrol ediyorum. Abone sayısı bayağı bir durdu. Eskiden böyle artıyordu yani on on beş falan. Şimdi full doldurdu yani, anlamadım. Piyasa durgun mu arkadaşlar? Hayırdır? Bu arada bir önceki videoyu, yani gene araba vlogunu benim arkadaşlarımdan da izleyip beğenenler olmuş. Her birine çok teşekkür ediyorum. Söyleyeyim dedim yani, içimden geldi. Seviyorum hepsini ya. Bazen şerefsizlik yapsalar da seviyorum yani. Oo. Ulan Chevrolet'in gazına geldim ya. O bile duruyor orada. Oo. Hadi. Tamamdır. Şimdi derseniz ki ya hani dedim bahsettim bu tripod işleri falan ne zaman düzelir? Üniversite sınavından sonra neden? Çünkü eğer ben üniversiteyi düzgün bir yerde devlette kazanırsam klasik her babanın dediği sana araba. Ben de tamam dedim, istediğim arabaysa istediğin araba. Kazandım mı arkadaşlar? Tamamdır. Bu video işleri yani araba vlogu işleri oturacak. Bir de bilgisayar toplattık mı? Ondan sonra bırakın E T S'yi, Rainbow'dan aşağı oyun mu gelir be? Yani ben Rainbow'u seviyorum. Neredeyse hiç oynama imkanım olmadı bu zamana kadar. PlayStation'ımı almıştım. Arkadaş, o zaman tabii bilgisayar yok. Ne yapıyorsun anlamadım ki. Hayır anlamadım. O neydi lan?
E sen öyle geçtin. Gerçi benim de işime geldi ama. Şu an araba sessizleşti çünkü arabada start stop desteği olduğu için stop ediyor arkadaşlar. Nereye geliyor? Nereye geliyorsun ya? Gördünüz işte. Ondan sonra taksiciler haklı. Gene orayı yeşil yandı, anlamadım. Ben biraz daha önde olsaydım sen oradan zor geçerdin birader. Ben sen dua et, ben ileriye almadım.
Bitch, I wanna party like Chris Farley. Feeling like Keith Moon, shrooms in my dressing room.